Herkese selamlar. Mesele Ekonomi ekranlarında bugün konuğumuz finansal danışman Ömer Rıfat Gencal. Ömer Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Sinan Bey, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Bomba gibiyim. Siz?
Sağ olun, ben de iyiyim. Ömer Bey, isterseniz bugün can sıcağına enflasyon verileri ve K K M kararıyla başlayalım. Bir taraftan enflasyon verileri açıklandı. Diğer taraftan K K M kararına göre K K M'de hazine karşı taraflı T L cinsi işlemler için uygulanan hazine desteği Merkez Bankası'na devrediliyor. Siz hem enflasyon verilerine hem de bugün çok tartışılan K K M kararını nasıl değerlendirirsiniz?
Başından beri söylüyoruz. Yani bir buçuk yıldır yaklaşık e, konuştuğumuz tek konu bu. Farklı farklı veri setlerinden gelen enflasyon, ortaya çıkan enflasyonda çok büyük önemli ayrışmalar var. E, bu ayrışmalardan hangisi doğru diye herkes birbirine soruyor. Aslında vatandaşa sorduğunuz zaman da yani ne tüik e, ne İTO, ben sonuçta kendi yaşadığım enflasyonu görüyorum. Kendi yaşadığım enflasyonu biliyorum. Almış olduğum maaşla, kazanmış olduğum ücretle sonuçta geçimimi sağlayamıyorum deyip şikayet eden çok insan var. Ha, şikayet ediyorlar da aksiyon alıyorlar mı? Orasını ayrı bir konu halinde tartışırız. O, o başka bir e, olguya giriyor ama şu bir gerçek. Veriler özellikle mahkeme kararlarına rağmen hala paylaşılmıyor ve verilerle ilgili şeffaflık sağlanamıyor ise o zaman TÜİK'in rakamlarında bir problem var demektir diye düşünüyorum ben. En belli başlı rakamlardan bir tanesi doğalgaz tarafında özellikle yirmi beş metreküpe kadar olan kullanım dolayısıyla bunun enflasyonu aşağı çektiği bir gerçek. Ha, bu enflasyonu aşağı çektiği rakamlar yirmi beş metreküpün üzerinde kullanılmaya başlandığı andan itibaren acısı çıkmayacak mı? Çıkacak tabii. Ee, onu büyük bir olasılıkla üçüncü ve dördüncü çeyrekte yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Şu andaki enflasyon rakamlarında tekrardan gerisin geriye döndüğünü göreceğiz. Baz etkisi dediğimiz o etkinin tamamen ortadan kalktığı bir noktada TÜİK'in rakamları da sonuçta e, tekrardan yukarıya doğru bir hareket gösterecek. O yüzden enflasyonun şu andaki açıklanmış olan rakamlarından daha ziyade ben enflasyon önümüzdeki dönem neye evrilecek ona bakmanın çok daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Enflasyon Türkiye'de bir, tabii ki kurdan, iki, o kuru etkileyen bileşenler olarak arka planda Merkez Bankası'nın özellikle basmış olduğu paradan ve karşılıksız olarak ortaya çıkan paradan maalesef üzerimize yapışıyor diyebiliriz. Şimdi şunu görmek lazım. Bugün aslında yayına bir miktar kayıt için geç geldim ama her geç geldiğim dakikada da yeni açıklanan bir şeylerle anlatması ve e, üzerinde tartışılması gereken nokta arttı.
Onlardan bir tanesi şu, habere göre kur korumalı mevduat tarafında Hazine ve Maliye Bakanlığı üzerinde, yani hazinenin üzerindeki yük bundan sonra Merkez Bankası'na devredilecek diye bir haber var. Tam teyit edemedim ama sizler de görmüşsünüz.
Evet.
Şimdi bana bu enflasyon konusunda şunu söylüyor. Önümüzdeki dönem enflasyonun düşmesini beklemeyin. Merkez Bankası kur artışları dolayısıyla zaten maliyet tarafında olan o baskıyı bir taraftan da kur korumalı mevduat tarafında liralaşma stratejisi diyerek daha fazla parayı piyasaya sürerek bunu geri çekmek için uğraşacak. Mevcuttaki bu faiz oranıyla Türk lirasının değerini korumak neredeyse imkansız bir halde iken beklentilerin daha da kötü olduğu bir ortamda enflasyon bize bambaşka ve daha yüksek bir noktadan geriye dönmeye devam edecek. Para, para basılacak.
K K M'ye ilişkin olarak bütçe açığı buraya transfer olduğu için Merkez Bankası matbaasına dönüyor iş.
Tabii para basılacak. Yani aslında benim okumam şu bu resimden. Mali hazinenin üzerindeki yük sonuçta bir iç borç stoğu olarak borçlanma gereğini arttırdığından dolayı bunun da borçlanma tavanı tarafında meclisten bir yetki alınarak yola devam edilmesi gerektiğinden dolayı K K M tarafında ortaya çıkmış olan bu yük o kadar ciddi bir anlamda baskı uygulayacak ki biz bunu gidip meclisten yetki almak ve bununla ilgili borç stoğu yaratmak yerine doğrudan Merkez Bankası'nın kendi sorumluluk alanı içerisinde para basma yetkisi de varken bunu buraya bırakalım, bu para basılsın anlamına geliyor diye okuyorum ben. Şimdi böyle okuduğum zaman da o zaman diyorum ki enflasyonu nasıl kontrol altına alacağız? Çünkü son bir senedir Merkez Bankası'nın net iç varlıklarına bakıyorum ve uzaya giden roket gibi. Yani o kadar ciddi bir artış var ki kontrol etmek mümkün değil. E bunu kontrol edemediğiniz zaman da otomatikman enflasyonu kontrol edemiyorsunuz. Şimdi kur korumalı mevduattan Hazine ve Merkez Bankası'nın ikisi birlikte Haziran ayı içerisinde yüz altmış beş milyarla yüz doksan beş milyar arasında ek bir yük geldi. Ben bunu şöyle okuyorum aslında. Daha önce gelen yüklerle, Mayıs ayında gelen yükler ve Haziran ayında gelen yüklerle toplamda büyük bir olasılıkla realize olmuş değil ama realize olmak üzere potansiyel olarak üç yüz elli dört yüz milyarın üzerinde bir yük gelmek üzere. üç yüz elli dört yüz milyarlık bir yük çok büyük bir yük. Yani biz kur korumalı mevduat bakiyesi şu anda yüz on sekiz milyar diye görünüyor ama biz onu muhtemelen yüz otuz beş yüz otuz yedi milyar arasında bir yerlerde görebiliriz. Her gün eğer bu rol edilir ve her gün üstüne eklenen rakam daha da büyürse bu çok büyük bir rakam. Bu Merkez Bankası'nın halihazırdaki altmış milyar eksi rezerviyle birlikte Merkez Bankası'nın iki yüz milyar dolar short pozisyon taşıyor olmasını gösteriyor aslında.
Kurun her bir liralık artışında Merkez Bankası'nın üzerine çok ciddi bir yük bindiriyor. Şimdi böyle bir ortamda enflasyon düşer mi? Bir ekonomist olarak ben açıkçası böyle bir tablo görmüyorum. Neden görmüyorum onu da söyleyeyim. Çünkü kur korumalı mevduat yerine yurt dışından kaynağı çekip o short pozisyonu kapatacak bir para politikası faizi maalesef hala uygulanamadı. Çok utangaç bir faiz artışıyla yüzde on beş overnight faizle veya haftalık faizle diyelim, haftalık politika faiziyle biz yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Karşılığında ne var bunun o yüzde on beşin? Merkez Bankası'nın arka planda neredeyse iki yüz elli tane farklı uygulamayla düzenleme ve yapmış olduğu yönetmelikler, bir takım uygulamalarla değiştirdiği bir yasa şeyi var. Onlarla dengede kalmaya çalışıyor. Orası karman çorman ve o karman çormanlık içerisinde mevduat faizleri yüzde kırk ve üzerinde. Biz ticari kredi faizlerini yirmilerde görüyoruz ama arka plandaki maliyetlerle birlikte yüzde elli beşler, yetmişler, keyfi olarak bir aylık belki yüzde seksenlere kadar varan maliyetlere maruz kalan bir iş dünyası var. Konut kredileri deseniz apayrı bir yerde, bambaşka bir noktada yüzde on sekizler, yirmi birler. İhtiyaç kredileri deseniz onlar da yüzde kırklara doğru hareket etti. E bu kadar farklılaşmış bir faiz ortamında bile biz eğer kuru durduramıyor isek, öbür tarafta da K K M gibi üzerimizde çok büyük bir yük varsa ve buna istinaden Merkez Bankası da rezervlerini kaybetmiş ki son bir haftada iki haftada almış olduğu rezerv rakamını on üç milyar dolar rezerv biriktirmesine rağmen hala eksi altmış milyar dolarlardaysak biz, e o zaman enflasyon olarak önümüzdeki dönemde beklentileri kontrol altına alabilecek herhangi bir uygulama maalesef yok diyebiliriz.
Yeni ekonomi yönetiminin verdiği mesajlara baktığımızda Merkez Bankası tarafında enflasyonla mücadeleyi önceleyeceğiz diyor. Mehmet Şimşek'in yaptığı açıklamalara da baktığımızda mutfakta bir enflasyon baskısının artmakta olduğunu da görüyoruz. Bugüne kadarki uygulamalar, mesajlar yeterli bir sinyal vermiyor diyor.
Vermiyor tabii. Nasıl? Yani ben hemen söylenmiş olan şeylerin arka planında nasıl diye sorayım. Ben nasıl'ı göremiyorum. Şimdi Sayın Şimşek'in açıklamalarında şeffaflık, öngörülebilirlik, hesap verilebilirliği söylemedi. Yine ben buradan üzerinde bir kere daha vurgu yapayım. Uluslararası normlar, serbest piyasa dedik değil mi? Şimdi şeffaflık var mı? E, TÜİK'in rakamlarında hala yok. Merkez Bankası özellikle başkan nezdinde, yani bunu kişilerden bağımsız olarak söylüyorum. Başkanlık nezdinde e, biz kurun herhangi bir şekilde e, bundan sonra e, seviyesine müdahale etmeyeceğiz, rezerv kaybetmeyeceğiz diye bir açıklamanın daha bir saat dolmadan arka plandan bir başka yetkilinin K K M dolayısıyla böyle bir Müdahalede bulunduk açıklaması yapıyor. Bir yayın kuruluşunun, Bloomberg'un yapmış olduğu haberin ortaya çıkan durumu dolayısıyla. E şimdi ben nasıl anlayacağım kurumların kendi içerisinde bir iletişim içerisinde olduğunu, kurumların şeffaf olduğunu, kurumların bağımsız olduğunu, kurumların kendi içerisinde bile böyle bir e, iletişimsizlik varken, böyle bir anlaşmazlık varken nasıl ben şeffaf olduklarını düşüneceğim? Nasıl güvenilir olduklarını düşüneceğim? Ben nasıl diye o yüzden soruyorum. Odağımızda enflasyonla mücadele var. Peki, çok güzel. Ben de çok takdir ediyorum. Zaten odağımızda enflasyonla mücadele olduğu sürece bütün sorunların üstesinden geliriz. Ama nasılın cevabı arka planda ben çok bulamıyorum. Şimdi Ben Bernanke'nin çok güzel bir sözü var. Eski Fed başkanı. Diyor ki bir merkez bankasının enflasyonu kontrol etmek için elindeki en önemli araç aslında kredibilite ve iletişim. yüzde doksan sekiz, yüzde doksan beş. Geri kalan yüzde iki elindeki enstrümanları kullanmak. Ama bu enstrümanları kullanmadığı sürece o iletişimin hiçbir önemi yok. Yani biri diğerini götürüyor. E, elimizde bu böyle bir enstrüman varken, enflasyon yüzde otuz sekizlerdeyken, üstüne üstlük ikinci yarıdan itibaren baz etkisi dolayısıyla yükselmesi bekleniyor iken e biz yüzde on beş politika faizini şimdilik açıklayıp utangaç bir şekilde gerekirse politika faizini tekrardan artıracağız demenin ne anlamı var? Şimdi değilse ne zaman? Ben bunu soruyorum. Çünkü bekliyoruz zaten enflasyonun yukarıya doğru gitmesini. Ha, ikinci nokta. Yani onu da belirtmek lazım. Ortodoks bir yaklaşımla, ortodoks politikalar yaklaşımıyla sonuçta para ve maliye politikasını uygulayacağını beklediğimiz bakan var. Sayın Şimşek var. E, Sayın Şimşek bu açıklamaları yaptıktan sonra biz asgari ücrete yüzde otuz dört zam yapıldığını gördük, değil mi? Ve bugün açıklandı. Ortalama memur maaşı yirmi beş bin lira oldu. En düşük memur maaşı yirmi iki bin lira oldu. En düşük memur maaşı geçen seneden bugüne yüzde seksen beş nokta altı oranı. Geçen seneden değil hatta. Yani sene başından bugüne seksen beş nokta altı arttı. Bir taraftan da ben Türk İş'in rakamlarına bakıyorum. Yoksulluk sınırı otuz bin yedi yüz seksen sekiz lira. Virgülü de var ama o kadarını söylemeyeyim. Kuruşların artık çok önemi kalmadı. E şunu soruyorum ben o zaman, yani bunca yılını vermiş, çalışmış, üniversite bitirmiş, üzerine master yapmış, doktora yapmış bir sürü işte katma değerli insan varken biz herkesi niye ortalamada yoksulluğun bile altında buluşturmak üzere bir şey yapıyoruz? Şuna bakıyorum ben. O zaman biz değer üretecek herhangi bir şey yapmıyoruz. Yani bir işletmenin en önemli şeyidir değer üretmek. Eğer müşterileriniz için değer üretmiyorsanız şirketiniz için değer üretmiyorsunuz demek. Eğer bir devlet vatandaşı için değer üretmiyorsa sonuçta o ülkenin kalkınmasından bahsedemeyiz demektir. Bu değer üretimi için de Biz değer üretenle, katma değer üretenle değer üretmeyen arasındaki farkı kesin çizgileriyle ortaya koymak zorundayız. İnsani olarak tabii ki sosyal yönden insani, insan onurunu yaşaması için insanlara belirli bir hayat standartını sağlayabilmesi için destek olmalıyız. O konuyu ayrı apayrı tutuyorum. Ama vahşi kapitalizmden bahsetmiyorum. Ama öbür tarafta değer üretmeyecek bir modeli biz eğer cazip kılıyor isek, popülizm yapıyor isek kısacası, o zaman bu enflasyon sorunundan maalesef kurtulamayız derim.
Bu iş uzadıkça da aslında toplum olarak refah kaybını yaşıyoruz, hissediyoruz gün be gün.
Kesinlikle yani işte ülkeyi terk eden doktorlar, ülkeden kaçmak isteyen, gitmek isteyen gençler, hayatını dışarıda kurmak isteyen bir sürü parlak beyin. Şu anda e, ülkede bir şeyler yapmaya niyetli olup da aslında gelecek görmediği için hayalini hep yurt dışında kuran insanlar. Yani katma değeri biz yurt dışına kaybediyoruz maalesef.
Dün Bloomberg'de çıkan bir haberde de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez ülkelerini ziyaret edeceği ve yirmi beş milyar dolar tutarında bir kaynak arayışı içinde olduğu belirtildi. Böyle bir para akışı olabilir mi? Olursa bu tartıştığımız konular içerisinde faydası olur mu?
Günü mü kurtaracağız yoksa gerçekten Türkiye ekonomisinde sağlam bir temel oturtup bu sağlam, sağlam temel üzerinden e, önümüzdeki süreçte enflasyonu düşürüp katma değer mi üreteceğiz? Seçim çok basit. Yani biz e, yirmi beş milyar doları bulduk. Seçime kadar durumu idare edeceğiz. Ondan sonra bakacağız. Seçimde yetkiyi alacağız. Almış olduğumuz yetki veya işte yerel yönetimleri de tekrar ele geçireceğiz. Ele geçirdikten sonra acı reçeteleri tekrardan vatandaşın önüne koyacağız. Bugün bir haber daha vardı mesela. Haberlerden bir tanesi motorlu taşıtlar vergisi iki katına çıkıyor. Şimdi motorlu taşıtlar vergisinin iki katına çıkmasının sebeplerinden bir tanesi de deprem bölgesindeki şeyi kaynağı şey yapabilmek için. Yani detaylarına bakmadım, detaylarına bakmadım ama şuna bakmak lazım. Yani deprem bölgesinde aracı olanlardan alınacak mı bu? Eğer öyleyse o zaman deprem vergisi değil, değil mi? Eğer alınmayacaksa tamam, deprem şeyine e, bölgesindeki bir takım kaynak ihtiyacı için oraya şey yapalım. Şu bir gerçek. Hiçbir şey vardan yok, yoktan var olmaz. Ben bunu çok kullanıyorum. Ünlü Fransız Lavoisier'in, Anton Lavoisier'in bir sözü bu. Bir taraftan zam yapıp bir taraftan kısa bir geçici bir mutluluk yaratırken o yaratmış olduğunuz geçici mutluluğun ya enflasyonla ya vergiyle sizden alınmadığı hiçbir dönem olmaz. Eğer olsaydı dolarla kimse kıyaslamazdı kendi durumu. Yani bugün dört yüz seksen dolara çıkmış olan veya ilk açıklandığı gün dört yüz seksen dolara çıkmış olan asgari ücret doların yukarıya çıkışıyla birlikte bir anda dört yüz elli dolarlara düşmezdi. Bundan sonra muhtemel, muhtemeldir ki ya doların yukarıya gitmesi ya daha fazla enflasyonun ortaya çıkmasıyla birlikte alım gücünün aşağı gitmesiyle birlikte O açıklanmış olan on bir bin dört yüz liralık asgari ücret artı bugün yirmi iki bin lira olan minimum mem-, e, olan memur maaşı büyük bir olasılıkla bir sene iki sene önceki alım gücünün de altına düşecek. Şimdi yirmi beş milyar doları bugün bulup kuru baskılayıp belirli bir dönem daha rahatlama veya gelen, gelen borçları bir şekliyle öteleme, erteleme olarak gündemimize gelebilir. Ama Türkiye'nin kredibilitesini arttırmaz. Tam tersi alınmış olan borçlarla birlikte dört yüz yetmiş beş milyar dolar olan borç stoğunun daha da fazla artmasına, borç ödeme kapasitesinin bu koşullar itibariyle daha da aşağıya gitmesine, kredi reytinginde, kredi derecelendirmede maalesef bir sonraki derecelendirmede veya başka bir derecelendirmede gerçekten sorunların çözümü ortaya konmuyor ise kredi derecelendirmesinin daha da aşağı gitmesine, böylece borçlanma maliyetinin daha da yukarıya gitmesine ve mevcuttaki Türk varlıklarının daha fazla iskonto edilip haraç mezat satılmasına sebep olur. Eğer bir stratejiniz yok ise, yani şirket bazında, kişi bazında, devlet bazında, politika bazında bir şir-, e, politi-, stratejiniz yok ise bugün bulacağınız yirmi beş milyar dolar üç ay beş ay sadece sorunlarınızı öteler. Tekrardan o sorunlar gündeme geldiği zaman bu sefer bakmışsınız artık kredibiliteniz de kalmamış. yüzde dokuzla onla borçlanmak yerine yüzde on üçle on dörtle on beşle borçlanıyorsunuz. Ve bu borçları çevirmek de artık bir zaman sonra imkansız hale gelir.
Bu aslında şunu tercih değil mi? Bir taraftan enflasyonla mücadele edildiği söyleniyor. Siz nasıl diyorsunuz? Biz gerçekten enflasyon ve diğer yapısal sorunlarla mücadele etmek için mi bu politikaları uygulamaya başladık şimdi? Yoksa önümüzdeki birkaç ayı, belki sekiz dokuz ayı kurtarmak için, bizi bir sonraki aşamaya götürmek için mi uyguluyoruz?
Ee, ben birkaç ay veya işte altı yedi ay sonra yapılacak olan, e, yerel seçimler için şimdiden yani ortaya bir, hani ortaya karışık bir politika, biz bunu yapıyoruz görüntüsünde bir politika uygulandığını düşünüyorum. Sayın Şimşek'in söylediğini düşündüğüm ve bir takım basın yayın kuruluşlarında ortaya çıkmış olan bankacılarla yaptığı bir görüşmede söylediği keşke, e, yerel seçimler yarın olup bitse gibi bir açıklaması var. Keşke yerel seçimler hakikaten yarın olup bitse ki biz gerçekten stratejik anlamda biraz daha önümüzü görebilecek bir politika setini, e, görsek, e, o politika setinin de çok acı olacağını düşünüyorum ben bu arada. Demin söylediğim gibi Merkez Bankası'nın üzerine yıkılmış iki yüz milyar dolarlık bir açık pozisyon. E, Türkiye'nin toplam açık pozisyonunun neredeyse, e, yüz altmış milyar dolarlara geldiği, E, gayri safi milli hasıla olarak belki çok büyük bir anlam ifade etmiyor ama hani dokuz yüz elli milyar, dokuz yüz yetmiş milyar dolarlık gayri safi milli hasılaya göre açık pozisyon belki çok büyük görünmeyebilir ama kamunun üzerinde bu kadar yığılmış, vadesi bu kadar kısa e, bir e, borç stoğunun e, açıkçası mevcut kredibilite şartlarında ve mevcut makro iktisadi görünümde e, problem olmaya devam edeceğini görüyorum ben.
Ömer Bey, çok teşekkür ederim. Değerli vaktinizi ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.